Rahmetli Erbakan Hoca'nın bir temsili var. Çok enteresandır. Şöyle diyor. Farz et ki sen Bedir'de koyunlarını güden bir çobansın. Bir baktın iki tane ordu geldi. Bir tarafta Allah'ın peygamberinin ordusu sallallahu aleyhi ve sellem. Bir tarafta onun en büyük düşmanı, İslam'ın en büyük düşmanı Ebu Cehil'in ordusu. Sen de bu iki orduyu gördün. Ve şöyle dedin. Dur şu tepeye çıkayım da şu ikisini seyredeyim. Ne yapacaklar? Sen kafirsin. Bak, Efendimizin karşısında değil. Ebu Cehil'in ordusuna katılmadı. Ne yaptı bu? Ben tarafsızım. Çıkayım olayı seyredeyim. Bir film izler gibi olayı seyredeyim dedi. Ve tepeye çıktı. Bu adam kafirdir. Bu adam ebedi olarak ateştedir. Çünkü bir tarafta olması gerekiyor. Allah'ın tarafında olması gerekiyor. Eğer, devam ediyor rahmetli Erbakan. Eğer sen şöyle desen, o tepede otururken şöyle dua etsen. Ya Rabbi, bu iki gruptan hangisi haklıysa sen onları galip getir. Sen yine kafirsin. Neden? Sen o anda dua etmekle yükümlü değilsin. Sen o anda hayatının boyunca kimin haklı kimin haksız olduğunu öğrenmek için yaratıldın. Allah sana böyle bir ömür verdi, böyle bir yaşam zamanı verdi. Sana ömür verdi, zaman verdi, fırsat verdi. Ve yaptığın kötülükleri imhal etti. Mahal verdi sana. Sen dua etmeyeceksin. Sen kimin haklı olduğunu öğreneceksin. Bunu araştıracaksın. Hayatı boyunca şu dünyada kimin haklı kimin haksız olduğunu araştırmayan adam cahil adamdır. Bu çoban gibidir. Devam ediyor mübarek. Eğer sen burada o tepede otururken Allah'ım bu senin peygamberin Muhammed Aleyhisselam'dır, buna yardım et diye dua edersen sen bu sefer de fasıksın. Bak kafir değilsin, fasıksın. Fasık ne demektir? Açıktan günah işleyen insan demektir. Günah işleyen insan. Neden fasıksın? Çünkü o an dua etme anı değildir. O an harekete geçme anı, eyleme geçme anıdır. Senin peygamberin cihad ediyor orada, koşturuyor. Ne yapacaksın? Koyunları bir tarafa atacaksın. Cübbeni bir tarafa atacaksın. Elindeki asayı bir tarafa atacaksın. Koştura koştura cihat meydanına gideceksin. Hatta öyle bir koşacaksın ki yüz üstüne üç beş defa düşeceksin. Cihada gideceksin. Senin peygamberine ok atıyorlar. Senin peygamberine kılıç atıyorlar. İşte gerçek bir mümin bu dünyada böyle yapar. Davaya sarılır. Cihad eder. Biz adama diyoruz ki kardeşim niye sohbete gelmedin? Hocam sizi internetten seyrettim diyor.
Kardeşim, düşmanla ben mücadele ediyorum kılıç kılıça, göğüs göğüse. Her an ölebilirim, her an sakat kalabilirim. Sen de diyorsun ki hocam çok güzel kılıç savurdun. Çok güzel mücadele ettim bu akşam. Allah senden razı olsun. Ben de evden izledim, çok keyifliydi. Cihat meydanına geleceksin. Öyle evden izlemekle olmaz. Burası cihat meydanıdır. Nefisle, şeytanla ve Allah'ın dinine düşman olan insanlarla cihad etme yeridir. Bizim cihadımız nasıl olur? Kılıçla, kalkanla, topla, tüfekle olmaz. Bizim cihadımız ilimle olur. Kur'an'la olur, hadisle olur, sünnetle olur. Bizim cihadımız budur. Kendini teçhiz edebilmen için bu ilim meclisine, bu hadis halkasına gelmen lazım gelir. Firavun'a düşman olmak yetmez. Musa'nın yanında olmak lazım gelir. Haman'a beddua etmek yetmez. Yetmez. Harun'un sohbetinde bulunmak lazım gelir. Onun sohbetine gideceksin. Onun sohbetinde bulunmadın mı sen hangi taraftasın kardeşim? Karınca bile İbrahim Nebi ateşe atılırken bir taraf beyan etti. Ve ağzına bir damla su aldı ateşi söndürme niyetiyle. Oraya doğru gitti. Neden? Safım belli olsun dedi. Safım belli olsun. Tamam, bir şeye fayda etmeyebilir. Ateşi söndüremeyebilirim. Ama Allah Teala beni görsün ki peygamberine hizmet yolundayım. Peygambere hizmet edenler kurtulur. Peki sen ey Müslüman kime hizmet yolundasın? Mahallende genç arkadaşlarını zile basıyorlar, cama doğru bağırıyorlar ve diyorlar ki hadi kumar oynamaya gidelim. Bağıra bağıra kumar oynamaya çağırıyorlar. Mahallendeki arkadaşını bağıra bağıra zinaya çağırıyorlar. Meyhaneye çağırıyorlar maç seyretmeye. Meyhaneye maç seyretmeye gidilir mi ya? Sen nasıl Müslümansın kardeşim? Allah'ın peygamberini işitmedin mi hiç? Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse içki içilen yerde oturmasın. Maç izlemeye gidiyorum hocam, ben içmiyorum ki. Gidemezsin kardeşim. Sen bu peygambere iman ettiğini söylüyorsan gidemezsin. Hüküm bu. Arkadaşını mahallenden çağırıyor, pervasız bir şekilde utanmadan çağırıyor. Ama sen mahallendeki bu genç arkadaşını sohbet halkasına çağırmaya utanıyorsun. Utanıyorsun. Neden? Acaba ayıplanır mıyım? Acaba ne der? Acaba aşağılar mı? Ters tepki alır mıyım? Sanki kıza çıkmak teklif, teklif ediyor. Allah'ın dinine adam çağırıyorsun. Neden utanıyorsun? Neden çekiniyorsun? Kötü bir şey mi yapıyorsun? Adam meyhaneye çağırıyor, yüzü kızarmıyor. Sen ilim halkasına, hadis halkasına çağırıyorsun, utanıyorsun. Burada bir terslik yok mu? Burada bir anormallik yok mu?